Bu arada muhtemel 11'i de istersen Fenerbahçe'nin önümüzdeki yıldaki muhtemel 11'i kalede Livakovic, savunmada Mert Müldür hamlesi hala bekliyorum ben Fenerbahçe'den.
Evet, konuşalım.
Bekliyoruz hatta. Becao, Djiku, Ferdi, İsmail.
Oraya bir transfer, İsmail Yüksek yerine bir transfer bekliyorum ben.
İsmail Yüksek yani.
İsmail'in iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ama bazı sertlik ve tecrübe problemleri var. Fenerbahçe böyle önemli bir sezonda, böyle yatırım yaptığı bir sezonda bana kalırsa İsmail'e güvenemez. Oraya muhakkak bir transfer gelecektir.
İsmail önlerinde Szymanski ve Tadic. Solda Zaha, sağda da oynayabilir. Sağda Kent, o da solda da oynayabilir. İleride de Edin Dzeko.
Şimdi bu kadroya baktığım zaman bana kalırsa Kent ilk 11'de oynamayacak. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ben sağ kanatta Tadic'i göreceğimize inanıyorum. Tadic aslında daha çok sol kanat ve 9.5 numarada oynamayı seven ve kendini de orada ispat etmiş bir oyuncu. Ama sağ kanatta da oynayabiliyor. Burada Fenerbahçe'nin şu an gördüğünüz gibi İsmail, Szymanski, Tadic yerine 6 numara Szymanski ve bir 8 numara ile sahada olacağını düşünüyorum. Kanatlarda Tadic, Zaha, ileride de Dzeko ile oynayacağını düşünüyorum. Gelelim stoper hattına. Evet, Luan Peres iyi bir performans sergiliyor ama Djiku'nun ayağının temiz olması, müdahalelerinin temiz olması sebebiyle ben formayı Perez'den alacağını düşünüyorum Soner.
Yani orada değişebilir. Luan Peres, Djiku da aynı anda oynayabilir. Ya da sol bekte Luan Peres, sağda Ferdi. Yani şu an 3 tane Türk'ü ilk 11'e sokabilmeye çalıştık aslında bir nevi. İsmail Yüksek'i o yüzden o bölüme koyduk. Ferdi hiç tartışmasız ilk 11 oynayacak yerli oyuncuların başında geliyor. Mert Müldür hamlesi gelirse ki bu kadro bana inandırıcı geldi. Açıkça söylemek gerekirse bilmiyorum. Katılır mısınız? Oosterwolde'yi açıkçası beğendim ben. Boyun oranla çok daha atletik yapısı var demiş. Mayonez <laughs> Ketçap Bey. Enteresan bir nickname. Oosterwolde şu an yeni transferler üzerinden gittik aslında kadroya baktığımızda da. Oosterwolde de evet sol beke geçebilir. Bu yıl ben bir sürpriz yapacağını düşünüyorum. Yani bana verilen bonservisin, bana verilen yatırımın karşılığını bir şekilde ben veririm tarzında bir oyuncu olacağını düşünüyorum ben Oosterwolde'nin. O da söz.
9+2 kural değişikliği söz konusu. Eğer bu olursa Oosterwolde Fenerbahçe'nin sol bekinde ilk 11 oyuncusu olabilir. Hazırlık maçlarında ben de diri gördüm. Kamp Oosterwolde yaramış. Bence Potansiyeli olan bir oyuncu. Zaten potansiyeli olmasa 6 milyon euro gibi bedelle Fenerbahçe kadrosuna katmazdı. Oyuncu potansiyel taşıyor. İyi bir oyuncu. Geçen sezon bazı şanssızlıklar yaşadı. Hoca da kadroda düşünmedi oyuncuyu. O yüzden hemen Fenerbahçe taraftarının huyu bu. Hemen oyuncuyu bir kötülediler ama bakalım kamp yemiş Oosterwolde bu sezon nasıl bir performans sergileyecek? Ben Fenerbahçe'nin oyuncudan yararlanabileceğini düşünüyorum.
Basket Bey yazmış. 9+2 gelsin Avrupa başarısı için. Şimdi 9+2 değil, yani 0 yabancı sınırı diye bir şey, artı 2, artı 5 gibi şeyler bence hiç söz konusu bile olmamalı. Mesela Altınordu örneği var. Yabancı sınırı komple serbestken yine ilk 11'lerin hatta bütün kadrosunda yerli oyuncular vardı. Türk oyuncular vardı. Oyuncu da satmayı çok iyi yaptılar. Birinci ligden hem Süper Lig'e hem yurt dışına kaç tane oyuncu yolladı Altınordu. Böyle de bir örnek var şimdi. İsterseniz 11 tane yabancı oynatın, isterseniz 11 tane Türk oynatın, ister yarı yarıya oynatın. Hani bunun bir sınırı olmamalı. Teknik direktörlerin ve takımların elleri daha da güçsüzleşiyor yabancı sınırı olduğu için. Yani bir yerli oyuncunun mecburiyetten oynaması var. Bir de önündeki oyuncuyu kesip oynayabilmesi var. Yani daha çok çalışmaya teşvik ettiğini düşünüyorum ben. Yabancı sınırının serbest olması gerektiğini de böylece savunuyorum. Batshuayi'yi herkes unutuyor demiş Mert Bey. Unutmadık. Sadece ilk 11 şu anlık yeni transferler geldikten sonra nasıl olur diye bir ilk 11 dizdik. Batshuayi de bu arada Zaha ile birlikte kanat oynayabilir. Eğer kadroda duracaksa ama sanki ya Suudi Arabistan'a ya da Fransa Lig 1'e bir transfer olacak gibi Batshuayi.
Şimdi Edin Dzeko Fenerbahçe'de birinci forvet olacak. Bu kesin. Ancak Dzeko'nun şu an 90 dakika kaldıracak bir fizik gücü yok. Zaten oyuncu 37 yaşında. Burada Batshuayi'ye çok büyük bir iş düşecek. 60'ta 70'te oyuna girecek. Evet, belki Batshuayi kariyerinde bir oyuncu için bu belki sıkıntı olabilir. Bu yüzden ayrılmak isteyebilir. Ama Fenerbahçe oraya Batshuayi olur, satılır veya Batshuayi'siz kim yerine biri gelebilir. Fenerbahçe Edin Dzeko'yu tamamlayabilecek, onu yedekten destekleyebilecek bir oyuncu istiyor ve oynatacak bu sezon. Bu belki Batshuayi olur, belki başka biri olur. Bunu ileriki günlerde göreceğiz.
Lincoln var daha demiş.
Evet, Lincoln de bir süredir sakat, oyuncunun antrenmanlara başladı mı onu, maçlara çıkmaya başladı mı Lincoln?
Yani henüz
Henüz antrenmanlara bile çıkmadı diye biliyorum.
geçen
Ben Lincoln'un bu yıl bir geleceği olduğunu çok sanmıyorum Fenerbahçe'de.
ben de senin tam aksine Lincoln'un Fenerbahçe'nin geniş kadrosu içinde olacağını ve oyuncunun
İlk 11 bazında, ilk 11 olarak.
evet, ilk 10, ya şimdi Tadic var, Szymanski var. Lincoln'un ilk 11 oynaması çok zor gözüküyor ama Fenerbahçe'de iyi bir yedek olacak. İlk 11'de çok iyi bir ilk 11'iniz olabilir ama yedek kadronuz kötüyse bazen şampiyon olamayabilirsiniz. Burada oyuna sonradan girecek oyuncular çok önemli. Lincoln'de oyuna sonradan girip takıma katkı sağlayabilecek bir oyuncu, kaliteli bir oyuncu, sol ayağı çok temiz bir oyuncu. Geçen sezon ben Jorge Jesus'un ona da haksızlık yaptığını düşünüyorum. 10 numara 10 numara pozisyonunda kariyerinde bir yere gelmiş bir oyuncuyu, sezona da iyi başlamış bir oyuncuyu bir anda sol beke aldınız.
Sol bek oynadı adam.
Bu yanlıştı. Fenerbahçe Lincoln'u değerlendirmeli. Asla ama asla satışı bence söz konusu olmamalı. Ki oyuncu daha 24 yaşında. Çok genç bir oyuncu. Potansiyelli bir oyuncu. Bu oyuncu Fenerbahçe'ye gelmeden önce Porto istiyor. Yani böyle de piyasası olan bir oyuncu. O yüzden Fenerbahçe kesinlikle oyuncuyu değerlendirmeli.
İrfan Can nerede oynayacak demiş Mert Bey. Şimdi hangi İrfan Can? Kahveci mi, Eğribayat mı?
İrfan Can Kahveci büyük ihtimalle.
Yok, <laughs> onu anladım zaten de. Yani şimdi İrfan Can sağ kanada atsak Kent çıktı. Zaha'nın geldiği bir alternatif gelecekten bahsediyorum şu an. Ortaya koysak Szymanski ya da Tadic oynamayacak. Sola atsak Zaha yok ya da Kent yok. Yani açıkçası İsmail Kartal'ın ben bu yıl işinin çok zor olduğunu düşünüyorum. Evet Mert Bey, anladım İrfan Can Kahveci olduğunu da. Zaten İrfan Can Eğribayat kaleye geçebilir anca. Onda Livakovic'in önüne herhalde başka bir kaleci uzun yıllar konuşulmaz diye düşünüyorum ben.
İrfan Can'a ben de değinmek istiyorum. Fenerbahçe'nin çok yüksek bir beklentiyle transfer ettiği bir oyuncuydu ki o dönemde hatırlarsak Galatasaray'la bir rekabete girilmişti ve oyuncu Fenerbahçe'ye kazandırılmıştı. Ancak gelinen bu noktada geçen yıllara baktığımız zaman İrfan Can Kahveci Fenerbahçe'de beklenen performansı bir türlü veremedi. Şimdi oyuncu da şunu söylüyor: ben sağ kanat oyuncusu değilim, beni sağa attınız diyor. Ben normalde Prime dönemini 8 numarada, merkez orta sahada yaşadım diyor. Ancak yani İrfan'a baktığım zaman ben Fenerbahçe'ye katkı verebilecek bir oyuncu görmüyorum maalesef. Bu senede Fenerbahçe'nin ilk 11'inde ben yeterli olacağını düşünmüyorum. İrfan Can keşke ama keşke birazcık kendine özen gösterse, keşke yeteneğinin farkına varsa. İşte o zaman Fenerbahçe'de ilk 11'de oynar, Tadic'le de forma rekabetine girer ama maalesef kendi potansiyelinin farkına bir türlü varamayan bir oyuncu benim gözümde en azından.
Yazık oldu. Benim de beklentilerim daha fazlaydı İrfan Can Kahveci'den. Mert Hakan oynamadan 4 sarı kart gören biri bu adam ne olacak demiş Mert Bey. Yani <laughs> onu Mert Hakan Yandaş'a sormak gerekiyor. Bireysel kalite yüksek demiş bir izleyicimiz. Evet, bireysel olarak çok iyi bir kadro ama hani kağıt üzerinde beklentiler ve gerçekler diye ikiye ayırdığımızda kağıt üzerinde çok iyi olabilir ama oyuncu grubu anlaşamaz. Ne bileyim, dil sıkıntısı olur. Daha önceki takımındaki arkadaşıyla uyum yakalayamaz. Onun gibi bir uyum yakalayamaz. Giden geleni aratır gibi gibi şeyler de olabiliyor. Yani gerçek hayat FIFA'ya ya da Futbol Menajer'e benzemiyor maalesef. Kağıt üzerinde Los Galacticos kursanız bile sadece oyundaki o gün, o günün şartları, o günün koşulları bütün maçı, bütün kaderi belirliyor. Onu da söylemekte fayda var.
Kayabilir. Samet'i sormuş. Samet büyük ihtimalle Rizespor'a gidecek.
Evet, yollanacak Fenerbahçe'den.
Bunu geçen yayında söylemiştim zaten. Samet Akaydın'dan da Fenerbahçe bir bonservis kazanacak. Bunu da iletelim. 1-2 milyon euro. Şu an tam olarak rakamı bilmiyorum ama Fenerbahçe Samet'ten bonservis kazanacak. Onun dışında
Bir izleyicimiz Gustavo Arao, Rossi ve Samet Jesus'un yanına gönderilmeli demiş. <laughs> Bakalım Jesus isteyecek mi bu 4 oyuncuyu?
yani istemeli. Madem bu kadar ısrar edip Fenerbahçe'ye getiriyorsa o zaman gittiği her takımda da bu oyuncuları yanına almalı diye düşünüyorum. Özellikle Arao ve Gustavo Henrique'yi buradan seslenelim Jesus'a. Yeni takımına transfer etmeli ve Fenerbahçe'ye yaptığı bu zarardan belki de telafi etmeli.
<laughs> Samet'i alan zihniyet inşallah gitmiştir demiş bir izleyicimiz. Yani <laughs> Tam olarak yani nereye varabileceğiz bu cümle sonunda onu tam olarak çözemiyorum. Emre Mor yazılıyor ısrarla. Emre Mor da şu an ilk 11'e sezon boyunca güvenebileceğiniz bir oyuncu değil maalesef. Yoksa Messi olmasını bekliyordum ben Emre Mor'dan. Hatta Arda Güler'den 2016 yıllarında aynen. Şu anki Arda Güler'e nasıl davranıyorsak Emre Mor da oralara çıkabilir gibi düşünüyordum. Hatta daha iyisini düşünüyordum ama maalesef kariyerine yazık etti Emre Mor. Hala da çok genç ama buna rağmen dribbling yeteneği bence Türkiye'de
Bir numaraya.
bir numaraya kesinlikle. Çok daha iyi yerlere gelebilirdi ama yeteneğine sırt çevirdi, ihanet etti diyebiliriz. Diyebilirim.